Da NTV'den Duygu Laloğlu, ATV'den Tayfun Talipoğlu, Ülkede Gündem'den Hüseyin Aykol, Milliyet Gazetesi'nden Ali Haydar Yurtsever, yine Milliyet'ten Fikret Aydemir, İhlas Haber Ajansı'ndan Mehmet Cömert, İnfotürk Belçika'dan Doğan Özgüden, Stockholm'dan gazeteci ağabeyimiz Mahmut Baksi, Özgür Politika'dan Nuray Bayındır ve Cemal Uçar, Dem Ajansı'ndan Ali Elhasoğlu, Dünya Gazetesi'nden Ahmet Yumrukaya. Avrupa medyasından ise Yunanistan'dan Net Haber Ajansı'ndan Sofia Iordinidu, Norveç'ten Klassekampen Gazetesi'nden Peter Johansen, Romanya'dan Prima TV Haber Müdürü Liva Katalin Popescu, Standart Gazetesi'nden Belçika'dan Manu Tasisir, yine Arap gazeteci, serbest gazeteci dostlarımız Ahmet Kemal ve Halit Ali. Öte yandan AFP Ajansı'ndan, Ajans France Press'ten de Bay Batir aramızda bulunuyor. Stüdyomuzda Sovyet Duması, pardon özür diliyorum, Rus Duması Jeopolitik Dairesi'nden Yuri Nikoferenko da var. Sürgünde Kürdistan Parlamentosu Başkanı Sayın Yaşar Kaya da aramızda. Yine Doğu Kürdistan'dan Sayın Hacı Ahmet'i de bu geceyi bizlerle birlikte paylaşmak için stüdyolarımıza teşrif etmiş bulunuyor. Bütün konuklarımıza hoş geldin diyoruz. Welcome. Sevgili seyirciler, programımıza hemen PKK Genel Başkanı Sayın Abdullah Öcalan'la başlayacağız. Sayın Başkan zannediyorum hattımızda. İyi akşamlar diliyorum efendim.
İyi akşamlar sayın basın ve yayın mensuplarına selamlar, saygılar.
Teşekkürler. Efendim, sözü uzatmadan size bırakmak istiyoruz. Buyurun siz bu gece, bu tarihsel gecede Türkiye medyasına, Kürdistan medyasına ve bir bütün olarak dünya medyasına neler söyleyeceksiniz? Söz sizde efendim. Buyurun.
Değerli medya kuruluşlarının temsilcileri, öncelikle barış gibi kutsal bir çağrı dolayısıyla Med TV kanalıyla bize teşriflerinizi saygıyla karşılıyor, teşekkürlerimi belirtiyorum. Uzun süreden beri başta Avrupa Parlamentosu Konseyi olmak üzere bizden beklenen siyasi çözüm için elverişli koşulların hazırlanması ve bununla birlikte Türkiye'nin duyarlı kesimlerinden de benzer bir girişimin PKK tarafından başlatılması halinde bunun olumlu sonuçlarının olabileceğine dair aldığımız duyumlar bize cesaret vermiştir.
Hemen belirteyim ki savaş eğer çok önemli bir çelişkiden, çok önemli bir sorundan kaynaklanmıyorsa bir çılgınlıktır. Hele anlamsız terör, şiddet gerçekten asla insanlık ilişkilerinde yer tutmaması gereken bir olgudur. En zorlandığımız konu gerçekten üzerimizdeki ve kökenleri yüzyıllara kadar gidip dayanan ve en kötü soykırıma kadar gidebilecek bir şiddetin kurbanı olmamızdır. Bugün bizden istenilen acaba PKK başta Kürt meselesi olmak üzere Türkiye'nin temel meseleleri konusunda yine bu ara bölge barışı için acaba bir adım atabilir mi diye sıkça sorular sorulduğunda vereceğimiz yanıt, eğer gerçekten üzerimizdeki bu büyük şiddet sınırlı da olsa durdurulsa ve gerçekten temel insan ilişkilerinde insan hakları, demokrasinin gelişmesi ve siyasi sorunların çözümünde diyalog yönteminin esas alınması halinde bizim kadar barışçıl yönteme hasret bir halkın ve örgütün olacağını sanmıyorum. Dolayısıyla biz bunu önemli dilerim ki bunu isteyen çevreler tutarlıdırlar ve basit bir hesap içinde değiller. Umarım ki aldanmayız ve böyle bir adımın bizim tarafımızdan başlatılmasını da ancak bizi mutlu edebileceğini belirterek bir kez daha Sayın Özal döneminde 93 Nisan'ında başlatmaya çalıştığımız ve çok sınırlı da olsa umut uyandıran girişimin bir benzerini yeniden başlatmayı gerek dış koşulların ve daha da önemlisi Türkiye'nin iç koşullarının daha da ağırlaştığını göz önüne getirerek böyle bir adımın atılmasının yerinde olduğuna örgütümüze de danışarak uygun olacağı sonucuna vardım.
Bu noktada peşinen şunun bilinmesini isterim ki bu adımı atarken ne çok güçlü olduğumuza ne de çok zayıf olduğumuza, dayanamayacak durumda olduğumuza dayanarak bunları söylemek istemiyorum. Uygar yöntemin, çağdaş yöntemin gereklerinin böyle olması gerektiğine inandığımız için böyle bir adım atılmasının yerinde olacağına içtenlikle inandığım için ve kesinlikle Türkiye'nin bu en ağır bunalımlı döneminde en temel mesele olarak her ne kadar somutta Kürt meselesi gibi gözükse de bütün sorunların kaynağında yatan ve esas da tutarlı bir demokrasi sorunu olarak değerlendirebileceğimiz ki insan hakları ve Kürt ulusal sorunu da bununla bağlantılıdır. Buna bir çözüm şansı verebilmek için attığımız adımın 93 gibi ne bizim içimizden ne devletin bünyesinden ve Türkiye toplumu içinde de çıkarlarını savaş rantıyla bağlantılı gören çevrelerin provokasyonlarına gelmeden böyle duyarlı bir adımı giderek geliştirebilsek gerçekten en başta Türkiye olmak üzere tüm insanlarımızın ve hatta bölge halklarının ve dünya barışının bir büyük sorunun çözülerek kazanabileceğine kesinlikle inanmaktayım.